İlahisini söylemek üzere Bilal Aslan'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Ne zaman anarsam seni kararım kalmaz Allah'ım. Ne zaman anarsam seni kararım kalmaz Allah'ım. Senden gayrı gözüm yaşım kimseler silmez Allah'ım. Senden gayrı gözüm yaşım kimseler silmez Allah'ım. Sensin ismi baki olan, sensin dillerde okunan. Sensin ismi baki olan, sensin dillerde okunan. Senin aşkına dokunan kendini bilmez Allah'ım. Senin aşkına dokunan kendini bilmez Allah'ım. Aşık Yunus seni söyler, lütfeyle cemalin göster. Aşık Yunus seni söyler, lütfeyle cemalin göster. Cemalin gören aşıklar ebedi ölmez Allah'ım. Cemalin gören Aşıklar ebedi ölmez Allah'ım. otuz iki farz saymak için arkadaşlarımızı huzurlarınıza davet ediyorum.
Etmek, iki ellerimizi temiz bir toprağa vurup önce yüzümüzü sonra kollarımızı meshetmek.
Guslün farzı üçtür. Bir, ağzımıza dolu dolu su vermek. İki, burnumuza dolu dolu su vermek. Üç, bedenimizi kuru yer kalmayacak şekilde yıkamak.
Abdestin farzları dörttür. Bir, yüzümüzü yıkamak. İki, kollarımızı dirseklerimizle beraber yıkamak. Üç, başımızın dörtte birini meshetmek. Dört, ayaklarımızı topuklarımızla beraber yıkamak.
İslam'ın şartı beştir. Bir, kelime-i şehadet getirmek. İki, namaz kılmak. Üç, oruç tutmak. Dört, zekat vermek. Beş, hac.
İmanın şartları altıdır. Bir, kelime-i şehadet. Bir, Allah'a inanmak. İki, peygamberlerine inanmak. Üç, meleklerine inanmak. Dört, kitaplarına inanmak. Beş, ahiret gününe inanmak. Altı, kaza ve kadere inanmak.
Namazın şartları on ikidir. Altısı içinde, altısı dışında. Dışındakiler: bir. Abdest almak. iki. Bedeni elbisesi, namaz kılacağı yer temiz olmalı. üç. Avret yerini örtmek. dört. Kıbleye karşı dönmek. beş. Vaktin girdiğini bilmek. altı. Hangi namazı kılacağına niyet etmek.
Namazın içindeki şartlar: İftitah tekbiri almak, ayakta durmak, Kur'an okumak, Kur'an okumak, secde, rükû etmek, secde etmek, son rekatta ettehiyat okuyacak kadar oturmak.
Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Çiçek eydür derviş baba, annem babam topraktır. Çiçek eydür derviş baba, annem babam topraktır. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, sizde evlat var, evlat kardeş var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, evlat kardeş var mıdır? Çiçek eydür derviş baba.
Baba, evlat kardeş yapraktır. Çiçek eydür derviş baba, evlat kardeş yapraktır. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, sizde ölüm var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, sizde ölüm var mıdır? Çiçek eydür derviş baba, ölümsüz yer var mıdır? Çiçek eydür derviş baba, ölümsüz yer var mıdır? Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, sen kimin ümmetisin? Sordum sarı çiçeğe, sen kimin ümmetisin? Çiçek eydür derviş baba, Muhammed ümmetiyim. Çiçek eydür derviş baba, Muhammed ümmetiyim. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, sen beni bilir misin? Sordum sarı çiçeğe, sen beni bilir misin? Çiçek eydür derviş baba, sen Yunus değil misin? Çiçek eydür derviş baba, sen Yunus değil misin? La ilahe illallah, Allah la ilahe illallah.
Öğrencilerimizi ve hocalarımızı huzurlarınıza davet ediyoruz. Şu mübarek gecede ellerimizi açtık, huzuruna geldik. Sen affedilsin, affetmeyi seversin. Bizleri, anamızı, babamızı ve bütün müminleri affeyle ya Rabbi. Mülkün sahibi sensin. Sen isteyeni verir, isteyeni alırsın. Bize dünyada da ahirette iyilik ve güzellik ihsan eyle ya Rabbi.